Junior Ferhat'a hediye aldık Pembe abla. Babası gibi kemancı olsun diye keman aldık oğluma.
Ay çok güzel.
Tövbe tövbe. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Bak ben de pati gördüm Junior'umuza.
Ay.
Ben de şu minik mikrofonu aldım. İnşallah Junior Ferhat'ın da babası gibi sesi güzel olur.
Çok sağ olun be.
Ben de tefle çıngırak aldım Junior Ferhat'a.
Yeter be. Sallama şunu kulağımın dibinde. Siz benimle dalga geçmeye mi geldiniz? Defolun gidin şuradan.
Aşk olsun Pembeciğim. Yeğenimizi sevmeye geldik. Ne var bunda ya?
Bizim mahalle yukarıki mahalle.
Hem ayrıca babası olaraktan o çocuğu görmek benim hakkım, tamam mı?
Alırsın kırık. Hem kızımı hamile bırakırsın, hem de utanmadan çocuğu sevmeye gelirsin.
Ay! Ne utanacağım ya? Oğlum bak baban geldi. Ama nenen olacak Pembe bırakmıyor konuşalım. Aa, tekme attı. Pembe lafını duyunca tekme attı.
Ciddi mi be? Dur bakayım. Pembe. Aa, Pembe lafını duyunca tekme atar.
Hakikaten de senin adını duyunca tekme atar bir ana. Hiç hoşlaşmaz senden galiba.
Bittin sen Pembe, bittin. Bu çocuk biraz büyüsün gece gündüz döver seni vallahi.
Pembe, pembe, pembe.
Ay inşallah.
Pembe.
Ay. Ay.
Oğlum Ferhat, madem ki çocuk benden diyorsun, o zaman bu işi fazla uzatmayalım. Sultan'la nikah kıyalım anam. Bu iş yani çocuk babasız kalmasın diyorum.
Ya ne bileyim bilmiyorum ki Pembe abla. Hele bir çocuk büyüsün. Yani bakayım çocuk yani seversem evlenirim yani.
Sen bilirsin.
Tövbe. Oğlum güzeldir, iyidir çocuk, iyidir anam. Kız gel bakayım anam sen buraya gel. Gel gel. Gel. Otur bakayım şuraya. Gel bakayım oğlum sen de buraya. Duydun. Güzeldir çocuk. Bak karpuz gibi ses çıkarır. Güzel güzel. Bu çocuk güzel olur. Sen seversin, evlenin, bitsin bu iş anam.
Bırak ya Pembe. Karpuz mu seçiyorsun Allah aşkına ya?
İstemem Pembe abla. Akşam sen bize gel konuşalım bu mevzuyu.
Haydi öyle olsun bakalım, ne konuşacaksak konuşalım bakalım.
Aman Ferhat. Hemen teslim olma. İşi ağırdan alıp bütün düğün masraflarını Pembe'ye yıkacağız.
Sen hiç merak etme abi.
Kahvelerimizi de içtikten sonra artıkın esas meseleye gelebiliyoruz yani.
Gelelim bakalım. De bakalım ne diyeceğim Pembe Hanım.
Vallahi demem o ki bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Hatta sevmekle kalmayıp bonus olaraktan bir de çocuk yapmışlar, eksik olmasınlar. Artık diyorum bize bir laf demek düşmüyor değil mi?
Yani.
Evlensinler.
Şimdi sen kızını bana mı verirsin Pembe abla?
Öyle oluyor artık. Verdim gitti.
Valla Pembe abla bir laf vardır bilirsin. Anasına bak kızını al diye. Yani ben sana bakıyorum da kızını alasım gelmiyor pek be.
Hayda.
Aa, ne var oğlum bende? Allah'ıma bin şükür yani fıstık gibi gacıyım bugüne bugün. Hem kızım da benim gibi güzeldir. Bak aynı çayla şekere benziyor.
Yani öyle değil Pembe abla. Ya kızın da ileride senin gibi cazgır olursa? He?
Öyle deme oğlum, niye benim gibi olsun yani, Allah korusun tahtaya vur. Benim kızım Allah için iyi huyludur. Değil mi? Hiç anasına çekmemiştir.
Öyle öyle. Hiç ablama benzemez Sultan.
Şimdi ben kızı veriyorum. Alıyor musun? Bak başlık da istemez. Beleş veriyorum. Akşam pazarıdır ha.
Üf, istemem ya. Çürüğü çarığı olmasa kakalamazsın sen bana ha.
Kızım çocuk haklı be. Benim gibi hamile bir kızı ne yapsın?
Kız bir sus, Allah seni ne yapmasın ulan, karnındaki veletle üstüme kalacaksın.
Vallahi Sultan'ın yanında promosyon olarak bir şeyler vermen lazım Pembe.
Hı.
Yoksa böyle almıyor Ferhat yani.
Fıstık gibi kız veriyorum. Promosyon olaraktan karnındaki çocuğu da beleş veriyorum yanında, daha ne vereyim?
Bu çocukların parası yok be Pembe. Nasıl evlensinler?
Çok doğru be ana. Hiç paramız yoktur.
Sen bir sus, sen bir sus. Hem kız vereceğim hem de üstüne düğün masraflarını vereceğim, öyle mi?
Sadece düğün masrafları olsa gene iyi.
Anam ne diyorsunuz siz be?
Tabii Pembe abla, bunun evi var.
Eşyası var.
Cartı var, curtu var.
Var oldu var.
Elinize düştüm diye böyle kene gibi kanımı sömürürsünüz Allah'ın asalakları. Öyle olsun. Hepsi kabul. Hemen yapalım şu düğünü. Temizleyelim namusumuzu bitsin.
Yaşa be.
Üpme, üpme.
Ya artık var ya benim de anam sayılırsın be. Mua.
Hadi herkesin gözü aydın. Alkış. Bravo.
Be.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Biz yattık çıkıyoruz. Sizi de Allah kurtarsın arkadaşlar.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Geçmiş olsun Halil.
Ah be Asım. İçeride şu herifi şişlemeyeydin, şimdi birlikte çıkıyor olacaktık.
Neyse, olan olmuş artık. Olanla ölene çare bulunmazmış. Bana bak, parayı tek başına çıkarmazsın değil mi?
Ayıp ediyorsun Asım. Biz seninle kader arkadaşıyız. Sana güvenip soyguna girmişim ben. Sana güvenip o parayı saklamışım. Sana güvenip bunca yıl içeride yatmışım. Kazık atar mıyım hiç sana? Sen çık hele, birlikte çıkarırız parayı.
Kardeşim benim be.
Hiç yamuk yapar mıyım sana kardeşim? Ayıp ediyorsun.
Sağ ol.
Hadi Allah kurtarsın.
Ben size bir haftaya kalmaz evlenirsiniz dememiş miydim ha?
Sayende be abi, sayende ya.
Darısı senin başına Ali abi.
Aa, nerede o günler be Sultan? Pembe evlenmez ki benim gibi çulsuzla. Ona zengin koca lazım, zengin.
Ya öyle deme be abi, belli olmaz bu işte. Bak Pembe abla bana da çulsa kız vermem diyordu ama ben aldım.
Ah, ah, ah. Çat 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 çat. Pat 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 pat.
Allah.
Merhaba. Aa, bak kim geldi. Nikah memuru geldi. Buyurun buyurun buyurun.
Hadi hadi hadi.
Oh,
Allah.
Aman. Ferhat Sultan haydi hadi geçin be geçin hadi.
Tamam.
Aa bir dakika, evraklar.
Aa ben alırım onları, sen git.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Oh, oh.